Bacaklar.
Güzel. Güzel abi ya vallahi.
Guns Brothers' complaint was that he wouldn't swear. I've changed, buddy. Money messed me up a bit. When you earn 1 million
Oğlum şimdi bunu gördüm lan chat her yerde. Bunu atıyorlar şimdi bak. Yine biz şey yaptık ha.
Turkish lira a month, you get messed up, I mean.
Bak atıyorlardı da bu kadar atmıyorlardı bak.
Oh, if I give you 1 million a month, you get messed up too. You'd spread it around, buddy. There's nothing you can do.
Değişti abi adam.
Money messes a person up a bit, my brother.
Bunun Fransızca da gelebilir mi Fransızcası? Bu ne?
Arkadaşlar herkese merhabalar diyorum. Ben Eray Ozkenar, bugün Fenerbahçe maçına gidiyorum. Gelin beni dövün lütfen gelin.
Bu ne kanka?
Dövün beni. Bu adam benim, gel dövün beni, canım istiyor.
Bence bir gerçek.
Arkadaşlar herkese merhabalar diyorum. Ben Eray Ozkenar, gerçek Eray. Evet, zamanlı geldi. Ben bir eşcinselim, amım var.
2 2 2
2 de olabilir.
İkisi de gerçek.
Gerçek değil abi, inanmayın.
Kadir, you are going on air right now. If I hear another word from you, if you become like those dishonorable people, I won't just kick you off the team.
Haklı gibi.
I'll take you home myself.
Yes.
Do you understand me?
Do you understand me?
You will not open your mouth to anyone again.
Yeah.
Kadir, you are
Güzel. Güzel abi.
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan. Putinin başını sikəcəklər. Qurun oduna yaş dayanacaq. Mən də sizə kömək eləməyəcəm. Baydır.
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 Bu ne abi?
Dargınım düşleri olmadı hiçbiri. Ah, ah yorma.
Erdemi yansırta çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp. Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan. Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet.
Ne kadar komik ya.
Kim bilir belki de.
Aa, köpek videosu ya, ne kadar komik ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Oh, siktir. Yarınki yayın hocam. Duyurulmuşlar. <clears throat> Vay. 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 Beyler. Rani'den alsak bir 5000. Enis Kiraz'dan alsak 5000. Güvenliği 200 versek. Ama.
Güvenlik pahalandı, güvenlik pahalandı.
Güvenlik pahalandı mı lan?
2000 falan vardır şu an.
Güzel. Güzel abi.
Eray'ım.
He.
Buradaki isimleri boş ver. Unutmuşlar herhalde de ben de oradayım.
Oo.
Güzel. Kötü haber geldi.
Hadi ya.
Güzel. Bu ne lan? He.
Artistlik yapıyor ya bir de.
Ya harbi niye öyle bir şey yaptım acaba ya? Lan atmayın lan.
Başladık yine.
Kanka bunlar çok klasik editler.
Fictional man.
Bu ne?
Bike Steam özel bak.
Güzel, bura güç zehirlenmesi. Bu video atsana bana özelinde, ben bunu kullanırım. Bu ne? Oğlum atmayın bilik binin.
Vay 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 vay. Keçede lal tu xeyrati kerem kerune çavani başı keyfada başı çavim dereşe ser çava hati şebim direje rojim xirab.
Ne alakaydı bu ya? Bu ne abi? Bak editi devam ettirememiş. Alo.
Alo. Ne var lan?
He. Tamam. Ya ananızı şimdi Yazma kardeşim, yazma ya.
Alo.
Yazma ya.
Çete yaz çete.
Yine çıkmışım kameradan.
Bir dakika şunu
Ben sana Instagram hesabı açtım, ona girsene.
Dur şunu engelleyeyim. Görün arkadaşlar orospu çocuğunu. Engelle. Tamam. Bak. Abi. Bunu bir Kanka olayı anladım da bak şimdi.
Ben olayı anlamadım mı ya?
İzleyelim mi? Ben size açıklayarak anlatacağım.
Musun? Ben de yabancı bir kadınmışım. Gelip seninle tanışmak istiyormuşum, tamam mı? Merhabalar.
Kanka
Yani daha çok yapacaklar. Daha çok yapacaklar.
Ben sana Instagram hesabı açtım bak.
He ben ona gireyim ya.
Oturuyor musun? Ben de yabancı bir kadınmışım.
Aa böyle mi? Girmiyorum ya. Nefret ettim ya. Vallahi nefret ettim. İstemiyorum.
Adam bebesi vardı.
Niye sen de bir tek sende oluyor ya?
Vallahi Yok ben de hata ya.
Ne olur ya.
Yok istemiyorum abi.
Ya.
Tamam mı?
Vallahi nefret ettim ya. Allah belasını Vallahi ne?
Video indirip atayım mı sana?
He? Yok kanka istemiyorum ben hiç.
Abi ama ben heves ettim onu izlesene.
Vallahi Ya. Abi bu ya abi bu ya bu kadar mal değildik ya. Vallahi bu kadar mal değildik ya. Ya bir dozajı vardı her şeyin. Eğlenmenin de bir dozajı vardı ya.
Öl ya.
Vallahi bunlar nereden geldi abi yine ya? Ya gidin başka bir şey izleyin abi. Beni izlemeyin. Vallahi ben o değilim abi ya. Sizi kazanmak için size kötü bir şey de demeyeceğim. Pardon diyeceğim. Ananızı söveceğim. Hoş diyeceğim size.
Ben o değilim abi. Gidin Hobbit Emon yapın ya.
Hocam bir dilim lavaş ekmek yiyebilir miyim?
Tabii ki yiyebilirsiniz bir dilim lavaşta sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. Hocam biraz kıyma yiyebilir miyim? 60-70 gram.
Kıyma tabii ki kıymayı da protein açısından tüketebilirsiniz.
Hocam bir tane de biber yiyebilir miyim?
Biber mi? Tabii ki de biber de olur.
Teşekkür ederim. Yarım soğanla yarım domates de yiyebilir miyim hocam?
Domates soğanda da hiçbir sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim. Hocam peki lahmacun yiyebilir miyim?
Lahmacun mu? Olmaz, yemeyelim.
Hocam
Neydi kanka bu?
Kanka bu kadar malzemeyi yiyoruz, niye lahmacun yemiyoruz diyor.
Lan yok, aynı şeyleri yiyoruz muhabbeti işte Ya.
aynı.
Aynı şey söylüyor.
Kafe.
İki dev.
Kafe.
Hayır oğlum Bekir salak mısın? Aynı şeyleri yiyoruz diyor.
Ya sormadı kanka. Ya sormadı kanka.
Diyor ki onları da yiyin diyor.
Mal.
<laughs> Kahvenin eşeklik.
Kahve mal mal. Ben diyorum kahve Mal.
Yok bu. Öyle.
He bak kendini kabul.
Ben mal desem bana sövüyor bok.
Oğlum Bone'nin bu.
Evet Niyazi.
Bone'nin yeni ifşaları mı çıkıyor?
Evet.
Evet Niyazi.
Oğlum,
Bu oyunda kaybettin.
Ya bunlar nereye gitti beyler?
Kanka bunlar konseptli pub'a gitmiş galiba ya.
İzmir'de buna bir şey deniyor mu ona göre?
Mami ile şu an Melisa kapışıyor. Bu oyunda kaybettin.
Bak bak artist artist içme oradan. Bak oğlum senin o havanı yerim bak senin ha.
Bak.
Blok 3 şey mi bu?
Bak senin
FIFA'da kaybettin, Dart'ta kaybettin. Ne bu
Oğlum arkada şey var lan, gibideki adam değil mi bu?
Ne bu kaybedenler kulübü mü?
Kanka Flamor duydukça.
Bu videolar mesai saatleri içerisinde mi çekildi Mami'nin?
Yok yok değil.
Evet.
Ha iyi iyi.
Arkadaşlar- Hayır hayır değil oğlum değil.
Ne evet diyor?
Bekir.
Ha.
Bak boş boş konu. Beyler bir dakika şimdi maç başlayacak harbi biz daha takımı ayarlamadık.
20 dakika var.
Dostum aim training.
Kanka lobi kuralı ilk giren kapı girsin tamam mı?
Çark o zaman. Çark o zaman. Dur çark çark.
Sen çark ya.
Kim oynar abi? Kim oynar abi?
Başladım bir şey
Ali ya. Ali ya.
Yaz amına
Hangi oyun?
Ali orada.
Ben kesin varım.
Yaz beni. Yaz.
Ama takımlar böyle mi belirleniyor?
Takımlar böyle abi.
Çok iyi.
Dızcı. Niye böyle oldu?
Alt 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 alt
Beni de yaz. alt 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 alt.
Hobbit
Kaçıncı kez yapıyoruz ya bunu?
Yaz Apokalipser.
Ondan sonra daha kim var?
Ali,
Sercan, Eray.
Oğlum Ali ile Order yazsana.
Yok oğlum ben fazla gelirim, beni yaz.
Rami'yi de yaz.
Eray beni yaz, beni yaz.
Adil Adil.
Beni yazma oğlum, ben hangi oyun olduğunu bilmiyorum.
Rami yaz.
Apokalipser.
Ya siktirin gidin amına koyayım ya.
Bekir, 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 Bekir de yaz.
Adil ben seni yazdım mı?
Bekir, Adil, Rami.
Yazma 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 beni yazma.
Rami, Rami, Rami.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Durun ya, durun ya.
Oğlum ne oldu?
Dur orospu çocuğu.
Emir
dur diyorum ya, bir dur dur ya.
Sana diyor Anıl.
Oğlum Adil sen Adil ben sana bir şey sorabilir miyim?
Yes.
Bak burada olay belli. Chat böyle gülüyor, eğleniyor. Biz burada eğleniyoruz, şey yapıyoruz. Kanka beni yazma diye spamlıyor. Sen malsın ya. Biliyorsun değil mi?
Yoksa sen girecek
niye, sen niye böyle yapıyorsun kanka?
Ama Adil.
Sen niye? Hayır sen niye böyle yapıyorsun kanka?
Özür dilerim yaz tamam.
Ama gelirsen oynarsın bak ona göre hadi.
Beni yazmadın.
Sen oynamıyor musun abi?
Kanka sen fazlasın, ben oynamıyorum.
Ha.
Sercan 1.
Sercan 1.
Gece olmasın ya.
Gece bozar ha. Order.
Güzel, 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 güzel.
Korku salmaya başladık.
Ya hangi tarafa acaba?
Hobbit.
Olur, olur, olur.
Olur.
Güzel, güzel.
Bir de ben varım.
Sen Watch Party mi yapacaksın?
He. Peki tamam.
Çok iyi.
Tamam. Çok iyi, çok iyi.
Tamam.
Çok
iyi.
Güzel.
Eray'ı.
Son 2.
Orada siktir git kanka, şaka yaptım.
Nasıl son iki kanka?
Şaka değildi bu. Çak değil mi amına koyayım?
Bize gerçek anlamda şey lazım. Kimin bu ne lan? He.
CS2 bitti mi?
Bize acil ve acil kim girmesi lazım bir analiz yapılması lazım arkadaşlar.
Ben bugün mi kanki?
Ben bugün Instagram grubunda soru sordum, tamam mı? Orası da bir kalabalık ya. Yayından önce bir dedim hani bir fikir gelsin. Amına koyayım herkes yanlış anlamış. Şey diyor abi beni al.
Yapmış değil mi?
Abi beni al. Oğlum ben onu sormuyorum ki.
Abi açıkça belirtmen lazımdı.
Ya ne oğlum? La oğlum mal mı insanlar? Neyi açıkça belirtmem oğlum Oğlum bir önceki story'im VS atacağız dedim.
Abi mal değil de hani bana bile özelden yazan var.
Kimle atacağız kanka?
Ero.
Hayır bak adam bana gerçekten ne yazmış biliyor musun?
Takımı seni almamış, onu gördün mü?
He?
Yok abi.
Doğru anlayanlar da takımları seni almamış amına koyayım. Onu gördüm
Lan onu da gördüm amına koyayım. Beni almamışlar.
Sen Watch Party olayını ciddiye aldılar.
Oğlum ben harbiden öyle bir imkanım olsa yapardım da ne yapayım arkadaşlar yani. Burada biz de şeyiz yani.
Güzel. VS atacağımızı söyledik ya.
Güzel.
Baran sen yoksun.
Ona demedim ya. 50K oldu ya.
Baran sen yoksun kanka, ben varım.
VS atacağımızı söyledik ya.
Arkadaşlar bakın. Bunu yapan eleman şu an evde böyle eğleniyordur kendi kendine. Bırakın kendi kendine eğlensin. İlgi vermeyin sakın. 50K falan yazdığınız zaman da siz mutlu oluyor büyük ihtimalle. Abone modunu alırım. O yüzden chat sohbet akışı devam etsin. Boş yere
İlgi vermeyin.
Varız değil mi hocam VS'de şimdi? Eray sen ben kim kanka başka?
kanka, Ben varım bir de beni yaz oraya Baran'ım.
Kanka. Bak ben varım.
Sen ben tamam.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Sercan yetişebiliyor mu? O en son motordaydı.
Arayayım mı?
Motor kurye Sercan.
Motor kuryeliğe başlamış.
Sercan 10 dakika önce konuştum, dışarıdayım dedi bana.
Kurye mi çıktı?
Ero sana bir teklifim var.
Hı.
Kanka şimdi ben çarktan çıktım. Onu bir kabul et.
Kanka.
Ben karşı tarafa gideyim, nasıl fikir?
Böyle bir şey yaparsan bizi çok mutlu edersin.
Değil mi? Bir şey değil mi? Bence bu sefer de kitleyebilirsiniz.
Şu an yaparsan gerçekten bizi mutlu etmiş olursun. Öyle söyleyeyim sana.
Kanka o zaman sen yine pasta. Yine beni pasta oraya.
Yani harbi çok iyi olur ya. Şimdi arkadaşlar.
İmajımız açısından.
Eray ben sana objektif bir takım yapabilir miyim?
Yap bakalım objektif bir takım.
Gece 10 dakikaya geliyormuş eve.
Sen zaten varsın.
Allah Allah sağ olasın kanka.
Sercan Zurna.
İyi oldu.
The Spikes ve Mini yaz.
Minik. Geri kalan ya Dızcı ya Spikes.
Abi ben şimdi Dızcı hakkında son dakika bilgileri vereceğim. Dızcı bence artık yetersiz.
Eski formunda değil değil mi?
Eski formunda değil Dızcı. O yüzden Dızcı kadro dışı.
Dızcı abi.
Maalesef Dızcı artık eskisi gibi değil. Oyunlarda bile fark ettiriyor artık. Maalesef Dızcı maalesef aramızda değil şu an.
Bence Mehmet'i al.
Sonra Spikes'ı formda görüyorum bu aralar. Sonrasında Mini formda görüyorum. Sonra Hobbit'i yani Hobbit Hobbit, şimdi yok şundan dolayı yani dedim.
Formalı görüyorum.
Hobbit iyi bir oyuncu. Şimdi Hobbit Ferit abim diye geziyor ya sağda. Ulan ne tükürdüm. Hobbit Ferit abi diye geziyor ya, şimdi bu vurur mu? Beni onu düşündürtüyor.
Kanka Ferit abi yendiğimiz mesela top fraglerden.
Aklıyla kalbi çelişir mi demek istiyorsun?
Aynen yani şimdi bu duygusal bir
Doğru mu anlıyorum? Tamam.
Kardeşim aklımızda kalbimizde kangal bak rahatta kal sen.
mal yerinde.
Ama
Hiç inandırıcı gelmedi ama güzel söyledin ama.
Adam Ferit abi
Hiç içten söylemedim biliyor musun?
Aim training yapıyorum ya o yüzden şey olmadı.
Eray sana boydan dedi.
Ferit abi hepimiz abi diyoruz amına koyayım.
Tamam. O zaman-
Hayır, adam Ferit abi abi sana kardeşim diyor salak.
Tamam abisi zaten sen saygı denilen şeyi kavrayamadıysan bu dünyada dostum Allah'a
Tamam.
Oğlum, Kardeş.
emanet ol. Anladın mı?
Kardeş.
Anladın mı? Ben onun kardeşiyim, o da abisidir dostum.
kardeş diyor.
Kardeş, kardeş, abiler
Burada iki izlenip ondan sonrasında abini, ablanı bilmemezlik yapmayacaksın birader.
Kardeşinin yanında olur o, kardeşinin yanında olur.
Tamam mı? Tamam mı? Saygını her zaman koruyacaksın büyüye. Şerefsiz seni.
Ha, geçmişini
Geldiğin yeri unutursan gideceğin yolda kaybolursun. Apokalipse ben doğrusunu söyledim.
Aynen öyle. Tam ağzına sağlık. Ağzını öpüyorum senin.
Salak mısınız siz amına koyayım?
Sen Ferit
Ağzını öpüyorum.
Ferit abim, Ferit abim, Ferit abim.
Tamam mı? Biz burada 95 milyon izlenelim.
Şey mi demeye
Yine abilerimizi unutmayız. Saygımız her zaman buradadır. Baran.
Bu aynen öyle. Bu abi biri mi, bu abi biri gibiyim.
Bu sana diyor lan, o sana diyor oğlum.
Bu arada 95 bin izlesim yarrak anladım herkesi de.
Pardon abi.
Neyse. Şimdi onu konuşmayalım fazla.
56K'da beni unuttu az önce. Orospu çocuğu herkesin önüne koydu.
Abi. Tamam kanka, seninle konuşacağız biz. Sen baya bir verimsiz konuşuyorsun şu an.
Verimsiz okey.
Bakalım. Bakalım abi.
Baran L.
Bakalım abi.
L.
Şimdi arkadaşlar ben minik denilen dallama Spikes
Tamam ben.
Seco geliyor.
Sercan Zurna geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Güzel.
Konuştum.
Sercan Zurna da güzel. Şimdi 5. isim Hobbitemo diye düşündüm ben. Ahmet Türk'ü de bence şu ara fazla training yapamadığı için yetersiz gibi geldi bana Ahmet Türk'ü.
Kanka bura hobitsiz olmaz bu arada.
Evet.
Miyek taşlarından biri abi.
Yani benim şu anki kafamdaki kadro ben hariç Ahmet Türk'ü, Hobbit, Spikes, Minik, Sercan güzel bir takımdı. Ama maalesef ben varım.
Ha.
Ona da yapacak bir şey yok.
Tam bozuyor.
Yani
Bunun da boş partisini yapalım. Eray.
Ona yapacak bir şey yok abi. Yani ben olduğum için orada problem başlıyor zaten. Güzel harbi iyi bir takım olurdu bak orası. Kahreden haberi geldi abi. Bence takım böyle güzel gibi geldi bana ya.
Biz öncesinde kim yapmışız mesela, oraya bakalım bir.
En son Ferit abi yaptı işte.
Ferit.
Hayır Eray.
Takım kim diyor. Eşek. Türkçeyi mi öğretelim bu saatten sonra size?
Bone, Dılcı, ben, Sercan, Hobbit.
2 yıl önce lan.
Oo biz yetersizmişiz burada. Bone falan varmış oğlum.
Bu eski oğlum.
2 yıl önce ama 6 önceki de baksana.
6 ay önceye bakalım.
Şöyle sen atmadın, Ferit abi attı.
Bizi siktikleri maç mı bu?
Yok, biz yenmiştik.
BP'lerden çöktü belki.
Total 4 maç oynandı. 2 onlar 2 biz yendik.
Biz en son bundan sonra bir tane de yapmıştık. Ferit abi bak onu atmamış, gördün mü?
Bak bunu bizi 13-6 yenmişler.
Orada Çağatay var, fark ettin mi? Çağatay vardı.
Çağatay o gün ağladı ya şey diye. Kanka ben çok iyi vuruyorum, beni alsanız Böyle ağladı bildin ha.
Takımda Çağatay var ama.
Bak böyle ağladı, o gün ağladı bak. Sonra chat'tekiler de şey dedi. Abi işte al Çağatay al falan dedi. Sonra yarrağı yedik ama sonra iyi oynadı şimdi. Yalan olmasın. Bu maçta kötü oynamadı diye hatırlıyorum ben. Oğlum biz maçta yenilmişiz.
Evet saçma maç var bak bir ay önce. Bitmeyen maç.
Oğlum biz maçı
Valo değil
O şey o overpass değil mi?
Dur geleceğim arkadaşlar MSN'de. Bizim maçı yenilmişiz.
Hayır ya, Sercan'ın olduğu maçı çok rahat yenmiş. Sercan vardı.
Lan yenilmişiz al işte.
tamam. Lan